Genel olarak sofra adabımız nasıldır? Nasıl olması gerekiyor? Sofrada nasıl zikir, fikir, şükür duyguları içerisinde olunur?
Yeme içme meselesi en önemli hususlardan. Yeme içmesiz hayat devam etmiyor. Cenab-ı Hak böyle bir kural koymuş. Sofraya Efendimizin ifadesi, sofraya otururken mutlaka ellerin yıkanması gerekiyor. Yemeğin bereketi ellerin yıkanmasıdır diyor Efendimiz. Başta ellerimizi yıkadık. Sonra yemeğe büyükler varsa büyüklerin başlamasını önce bekleyeceğiz. Büyükler başlarken Euzu Besmele'yi çekmek, Bismillahirrahmanirrahim demek özellikle. Bu besmele ile başlamak zikir manasına kabul etmişler. Allah'a tesbih etme anlamına ki besmele en büyük zikirlerden birisidir. Yemek boyunca yemeği adabına uygun sağ elle yemek, özellikle ona dikkat etmek. Çok hızlı yememek. Adabına uygun yemek yerken bu nimetleri veren zatı düşünmek. Bu nimetlere Allah bizi perverde etti, nasip etti bu böyle güzel nimetleri. Bu nimetlere kavuşamayan, ulaşamayan insanların olduğunu düşünerek Allah'a teşekkür etme. Allah'tan o nimetlerin devamı adına istekte bulunmak tefekkür oluyordu bu. Sonunda da yemeği bitirdik. Yemeği bitirdikten sonra elhamdülillah demek, dua etmek, Efendimizin yapmış olduğu dualarla dua etmek en önemli tesbih, zikir ve şükür oluyor bu da. Elhamdülillahillezi et'amena ve sekana ve cealena minel muslimin diye Efendimiz dua etmiş. Bak bu kadar böyle kısa, her yemeğin sonunda böyle dua etmiş. Biz de böyle dua edebiliriz. İlla bir merasim yapmamız gerekmiyor. İçimizden yaparız bu duamızı. Ve sağlık yönüyle, sağlığımıza dikkat etme yönüyle de midemizi tam doldurmayız. Tam doldurmamak gerekiyor. İşin İbn Sina'nın mideyi diyor üçe ayırmak lazımdır. Gene Efendimiz'den naklederek söylüyor bunu. Üçte birini yemeğe, üçte birini suya, üçte birini de nefes almaya ayırmak lazım. İşte tıbbı diyor üç kelimede topluyorum. İşte topladığı kelime bu. Zaten Efendimiz'in ifadesi bu da. Doymadan kalkabilmek. Yine uzmanların, bilim adamlarının ifadesi. Beyin diyor yemek yerken 20 dakika sonra algılamaya başlar doyduğunu. 20 dakika sonra. Hızlı yendiğinde fark edilmiyor bu. Yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz ama doyduğumuzu hissetmiyoruz. Hissettiğimizde de midemiz çok ciddi manada dolmuş oluyor ve işin içerisine çıkamıyoruz bu sefer. Bu fazla gıdalar hem yağ olarak vücudumuza depolanmış oluyor hem de fazla gıdalar boşaltım yoluyla atılmış oluyor. Neticede israf oluyor. Bu hususta Kur'an'ın da ifadesi var. Külü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz diyor Rabbimiz. Yiyip içmek lazım fakat israftan da uzak bulunmak gerekiyor. Çok kellef sofralarla, özellikle davetlerde çok büyük belki israflar da olabiliyor. Otellerde israf olabiliyor. Bu israfı yapmadan, bu nimetlere mazhar olamayan, bu nimetlere kavuşamayan, görüşemeyen, buluşamayan insanlar olabiliyor. Onları düşünerek nimete saygısızlık yapmadan onu yememiz, içmemiz ve Allah'a teşekkür etmemiz gerekiyor. Yine Rabbimizin ifadesi Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz nimetlerimi artırırım diyor. Şükretmezseniz azabım pek şiddetli olur. Biz sofrada yemek yerken hem Allah'ın nimetlerine karşı bir teşekkür duygusu içerisinde olmalıyız. Hem onu yerken besmele ile başlayıp o nimetin artmasına vesile olmalıyız. Zikretmeliyiz adeta. Sonunda da elhamdülillah diyerek veya duasını yaparak da şükrümüzü Rabbimize arz etmemiz gerekiyor. Bu böyle olunca bir nimetler Rabbimiz sağanak sağanak yağdırmış olur.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.